Günahlarım arttı ey dede sultan, ulu dergahına varasım gelir, varasım gelir. Mansur gibi canım bir hiçe sahip, Mansur gibi canım bir hiçe sahip, yüce divanına.
Konumuz Anadolu Evliyaları, Ocaklar ve Seyit Çoban Sempozyumudur. Bunun içindeki bilim adamlarımız Ocaklar ve Anadolu Evliyaları ve Seyit Çoban hakkında size bilgi sunacaklar. Ben de önce konuyu konuşmacı olarak Sayın Prof. Doktor Ahmet Taşkın'a sözü veriyoruz.
Saygıdeğer dedeciğim ve bizi buraya kadar iki gündür böyle bu yoğunluğun içerisinde takip eden sevgili dostlar, büyüklerim, hepinizi muhabbetle selamlıyorum ve böylesine güzide bir memlekette hem önemli Alevilik tarihi coğrafyası açısından mühim bir toprakta bulunmaktan da büyük bir mutluluk duyduğumu belirtmeliyim. Doğrusu
Az daha yaklaşabilirsiniz. Duymak için. Hayır, ileriye alabilirsiniz.
ben öncelikle böylesine seçkin bir toplulukla birlikte ve böylesine mübarek demeliyim, maneviyatı yüksek topraklarda bulunmaktan büyük bir mutluluk duyduğumu hem benim şahsım adına söylüyorum, manevi olarak da burada benim açımdan çok mühim vakitlerin geçtiğini söylemeliyim.
Biraz ses yüksek olursa.
Şimdi dünden beri epey bir meşgale var, çabalanıyor, uğraşılıyor ve çok yoğun da geçti. İşlerin bir kısmı oradan, bir kısmı burada. Buradaki bulunan insanlarımız Tunceli merkezden, Elazığ'dan, İzmir'den, işte benim gibi diyelim, Konya'dan ve Ankara'dan, Antep'ten gelen dostumuz, üstadımız. Toplandık ve esas itibariyle bu ocaklar, Aleviliğin modern zamanlarda, kentlerde, işte şu eğitim kurumlarından geçen biçim tarzı üzerine Alevi dünyası, Alevilik dünyasının parçalanmışlığı üzerine konuşacağız belki biraz burada. Yeniden nasıl bir toparlanma sağlanabilir, olabilir? Bu yakalandığımız tufandan nasıl bunu imal edebiliriz ya da ona nasıl kafa yorabiliriz, neler yapılabilir? Mevcut durum iki tane Alevilerin üzerinde konuştuğu iki tane şey var.
Doğrusu hani benim kendim İmam Hatip okudum, ilahiyat okudum. Bütün tahsilim ilahiyat üzerine ve din sosyolojisi çalıştım. Yüksek lisans tezim Konya Ereğli'de bu bölgeden, yani Dersim bölgesinden göç eden Aleviler üzerine. Nazımiye Bölümü, Tercan, Mercan, efendim Varto ya da Erzurum'dan, Hınıs'tan, Aşkale'den göçüp gelen Ereğli'de yerleşik olan Alevilerle başladım ilk çalışmama. 93 yılından bu tarafa da Alevilerle birlikte geziyorum, dolaşıyorum, böyle gidiyor. Ben kendim köken olarak Alevi değilim. Köken olarak Alevi değilim, şimdi Alevi miyim cevabını artık siz düşünün orasını. Ama büyük bir ailede büyüdüm. Ailem siyasi olarak CHP'li bir aileydi ve dindarlık ya da dine bakış da hala ailenin içerisindeki tartışmalar da böyle gidiyor. Ve babam bulunduğumuz şehirde belki de Alevilik konusunu en çok konuşan ya da başkalarına Aleviliğin bu cemiyet içerisinde nasıl yanlış anlaşıldığını, Alevilere yapılan haksızlıklar konusunu en fazla dillendiren, anlatan adamlardan bir tanesi şu an. Ailemin önemli bir kısmı bu çabayla geçen bu 20 yıla yakın süreyle ben nasıl öğrendim, buradan çok kısmetlendim ve nasiplendimse bu Alevilik meselelerinden, zannediyorum onlar da ailem de bu konudan çok şey öğrendiler. Sadece kendim için değil, derslerde hem İlahiyat Fakültesinde hem de sonraki eğitim fakültelerinde ya da sosyoloji bölümlerinde anlattığım derslerin önemli bir kısmını Alevilik konusuna ayırdım, anlattım. Ve öğrencilerim farklı sınıflardan 100-200 öğrenci kendileri konferanslar ayarlayarak sınıflarda benden Alevilik konusunda konuşmamı talep ettiler ve zamanında böyle geçti. Şimdi Hamza abiyle epey zamandan beri birlikte çalıştık ve ondan çok şey öğrendim. Hala da öğrenmeye devam ediyorum. Hamza abi gibi büyüklerimizden ve dostlarımızdan çok şeyler öğrendim. Bugüne kadar biriktirdiklerimin önemli bir kısmı da böyle büyüklerimizden. İlk Ereğli'de Özgürler Köyü var. Bazılarınız bilebilir. Zengen var. Zengen'in bir kısmında buradan bahsettiğim göçüp gelen Aleviler var. Sonra Özgürler Köyü tamamen Alevi. Bir de şehirde köyle mahalle arasında sıkışmış bir genişçe bir yer var. Orada Alevi nüfusu var. Onlar da benim gibi doğudan göç etmiş, Doğulu olmanın ayrımcılığını yaşamış insanlar. Yani Aleviler konusunu neden çalıştım Ereğli'de, bu Alevilik konusuna nasıl bulaştım kısmının cevaplarından bir tanesi bu. Benim gibi Kürt olarak aşağılanan, Doğulu olduğu için aşağılanan, boyacı, simitçi ya da inşaatta amelelik yapmaya zorlanan adamlar oldukları için doğal bir hemşehrilik alanında duruyoruz. Onlarla aynı yerde duruyoruz. Kendi içimizde belki hani Erzurumluların ne kadar mutasip insanlar olduğunu biliyorsunuz. Sözlerinin, sohbetlerinin ölçüsü de yok. Ama ben kendi ailemin durumunu anlattım. Yani köyde çok varlıklı insanlardı. İlişkileri de bununla bağlantılıydı. Siyasal tercihleri de böyleydi. Memlekete, memleket meselelerine yaklaşımı da bu minval üzerine. O bakımdan da orada Alevi, Zaza, Kürt, Türk, Doğu'dan gelen bütün herkesi kucaklayabilecek bir alanları vardı. Onları ayırt etmeden, yani onlar bizim hemşehrimiz, biz beraber geldik, göçmeniz, burada dışlanıyoruz. Adam esnaf, dükkan açıyor, o Kürttür, oradan almayın, gidin öbür taraftan alın. Bütün bu geçen 45 yıldan daha fazla bir sürede bu tecrübeyi yaşamış bir ailenin etrafında biz de o dostlarla birlikte büyüdük, hep bir alışveriş yaptık, birbirimize sahip olduk. Okullarda hiç bunu gözetmeden birbirimizin davasında durduk, yanında durduk falan. Bu doğal gelişti. Türkiye'nin genel olarak yaşadığı sıkıntıları da biliyorsunuz. Bir şekilde ülkeyi yöneten adamlar bilinçli ya da farkında olmadan ülke insanlarının sürüklendiği noktalar var, savruldukları noktalar var ve bunlar bizi zorunlu olarak belli alanlara sürüklüyor. Belli siyasal tercihlerin adamları, müdavimleri kılıyor bizi. İtiraz edebileceğimiz alanlarımızı daraltıyorlar ve belli bir yere sıkışıyor. O vakit biz Aleviliğimizi anlatmak için çoğu zaman Müslüman değiliz diye en üst noktadan çıktık. Türküz belki ama hayır Türk değiliz, Kürdüz. Hep itiraz eden, kavgacı, geçimsiz adamlara dönüştük. Bu sıkıştırmalar, sürekli bu yumruklamalar, tekmeler, tokatlarla ve uyumsuz insanlar gibi gösterdi. Öyleyse bugün hani konuştuğumuz bu yerden benim için çok büyük bir usta ya da öğretici, pir diyebilirim. Belki pir değildi hani ama ilk çalışmaya başladığımda 6 ay Zengen köyünde bir yaşlı bir amca vardı.
Çok itikatlı ve çok büyük bir insan. 6 ay onu ikna etmekle geçti süre. Önce dedi, oğlum bu senin işin değil, bu Alevilik işi çok derin iştir. Sen bunu anlayamazsın. Bu gazeteci işi değil, bu araştırmakla olmaz, şununla olmaz, bununla olmaz. 6 yıl, 6 ay sonunda tamam dedi, gel ben sana öğreteceğim. Ne kadar anlayabilirsin bilmem. 2 yıl her hafta o yaşlı amcanın yanına gittim geldim ve belki bu 2 yıl zarfında işte buralardan, ziyaretlerden götürdüğü tibariklerden tutun da efendim o eski tamburlardan evde vardı ve perşembe akşamları tibariklerin ve tamburların olduğu yerde mum uyandırıyordu ve onun yazdığı. Ben de onunla beraber bütün bunları yaptım ve ondan öğrenmeye çalıştım doğrusu. Vefat ederken de etrafındakilere benim oğlum Ahmet nerede, onu bulun bana. Son nefesini verirken söylediği şeylerden bir tanesi bu. Dolayısıyla o geçen sürede benim doğudaki bu ocak, Alevi ocaklarını onunla birlikte öğrenmem, Dersim'de ya da Doğu Anadolu'da bulunan ocakların ki işte herkes söylüyor burada da biliyorsunuz 12 ocak, bunlar işte birbirleriyle alakalı olmalı. 93 yılından itibaren bu ocaklar mevzusunu oradan başlayarak öğrendim. Ocaklara bağlı aşiretlerin varlığını oradan öğrendim. Bazı ocakların nasıl mesela Kureyşanlar gibi çok büyüyüp aşiret haline geldiklerini oradan öğrendim. Ve ilk bu sistematik kurgum da böylece başlamış oldu. Kendi yakın Alevi dostlarım ve arkadaşlarım da Bektaşilerden ayrı olarak bu ocaklar meselesini ilk nasıl anladığımı, bir ilahiyatçı olarak bunu nasıl anladığımı onlar epey şaşırmışlardı. Ama esas öğreticim o beraberindeki o yaşlı amca oldu. Ondan çok şey öğrendim. Şimdi tekrar 10 yıl önce ben geldim buralardan, Düzgün Baba'dan Büke, Kiştim'e kadar 20 günlük bir araştırma yaptım ve köyden köye de yürüyerek gittim. Burada değil tabii, burada o zaman 10 yıl öncesinde daha kötüydü, şimdi nispeten daha iyi. Ama Erzincan kısmında yukarıdan Bük'ten aşağıya indik, Kiştim'e karşı çıktık. Abige'ye kadar bütün o köyleri gezerek dolaştım. Şimdi söyleyeceğim şey, benim bu konuştuklarımdan yazdıklarım bunun belki milyonda biri bile değil. Birkaç tane nedeni var.
Bir öğreniyorum, öğrenirken çok fazla şey yazarak yanlış yapmak istemiyorum. Yeterince yanlışlıklar var zaten. Ve haksızlığa uğramış, bir şekilde mağdur edilmiş bir topluluktan bahsediyoruz. İyice alanı ve ehemmiyeti daraltılmış bir topluluktan söz ediyoruz Türkiye'de.
Sayın Hocam, şimdi bunları 15'er dakikayla sınırlandıralım ve karşılıklı soru cevap şeklinde olmasını.
Evet. Evet. Tamam. Ben bitireceğim. Son 5 dakikada bitiriyorum.
Evet. Tamam.
Yani bu anlattıklarım aynı zamanda Alevilik konusundaki akademik çevrelerin ya da belli çevrelerin meseleye nasıl yaklaştıkları, anlayıp anlamadıklarını hikayesini anlatıyorum. Bunu akademik bir dille burada 5-10 cümleyle de söyleyebilirim yani. Ama bu anlattıklarımdan Türkiye'nin durumunun nasıl olduğunu bir şekilde hikaye ediyorum size. Şimdi sonra bu yazdıklarım bunların hemen hiçbir şeyidir. Gördüklerim, öğrendiklerim, katıldıklarım, dahil olduklarım gibi. Daha sonra Suriye'de, Irak'ta ve İran'da da araştırmalar yaptım. Buralara gittim. İşte oradaki Kürtçe, Zazaca ya da Türkçe konuşan Alevi topluluklarını gördüm. Onların cemlerine katıldım. Onların kelamlarını ve tamburlarını ya da sazlarını, cemlerini gördüm. Bununla bir Alevi hinterlandının büyüklüğünü yakalamaya çalıştım. Özellikle bu Anadolu Aleviliği diye uydurulan ve bir şekilde sadece Orta Anadolu'ya sıkıştırılan Aleviliğin nasıl dar olduğunu ve yanlışlıklar içerdiğini. Bunlardan hülasa Aleviler topluluklar halinde Horasan'dan bu tarafa, öbür tarafı da dahil, yani buna Hindistan, Pakistan, Afganistan da dahil, Orta Asya'nın önemli bir kısmı dahil, İran'ın tamamı dahil, Irak, Lübnan, işte bu Orta Doğu'nun önemli bir kısmında Aleviler topluluklar halinde gitmişler, gezmişler, yerleşmişler ve bulundukları yerde sosyal, iktisadi, kültürel, dini bütün hayata dahil olmuşlar. Oraya adlarını vermişler, orada kalmışlar ve bugüne kadar da gelmişler. Bugüne kadar varlıklarını sürdürmedeki en büyük özellikleri bu topluluklar halinde gezmiş olmalarıdır. Aşiretler halinde. İkincisi, bu aşiretlerin organizasyonunu dini, düşüncesi, inançları, bilgisi, ruh halini, hissiyatını muhafaza eden, onun kelamını, sazını, sözünü, ibadetiyle, her şeyiyle onu muhafaza eden ocakzadelerdir. Yani pirleri, mürşitleri ve onların görevlendirdikleri işte rehberleri ve bunların etrafında devam etmişler. Şimdi geçen 100 yıl, en az 100 yılda Bu yapı dağılmıştır. Farklı farklı ülkeler çıkmış, silahlar çıkmış, işte eğitim gelmiş, iletişim değişmiş, ulaşım değişmiş. Daha birçok faktör. Burada Alevilerin bilgi dünyası parçalanmış. Kendi içlerinde konuştukları bilgi dış dünyada kıymetsiz hale gelmiş. Diyelim ki dün ifade ettik, yukarıda hocam da vardı. Şimdi bütün menakıplara bakıyorsunuz, şecerelere adı geçen bu ocak kurucularının hepsi ya Alaaddin Keykubat ya Osman Gazi bilmem kimle beraber yürümüş, ona kuşak kuşandırmış, ona tahta kılıç vermiş, göndermiş. Ama bugün Alevi dedeleri bırakın içinde bulunduğumuz cemiyetin bütününü kendi talipleri arasında bile itibarsızlaştırılmıştır. Önemsizleştirilmiştir, kıymeti yitirilmiştir. Sıradan herhangi bir insana dönüştürülmüştür. Bu bakımdan da yapı, Alevilerin kendi iç yapıları dağılmıştır. Duygu dünyaları, bilgi dünyaları, sözleri, kelamları ve bu dünyayı temsil eden insanların itibarları yitirilmiş, anlamsız, daha küresel anlamda, global anlamdaki bu dünyada yitirilmiştir, kıymetsiz hale getirilmiştir. Bu şimdi ciddi sorunlar açmaktadır. Yeniden bu dünya kurulabilir mi? Yeniden bu kelam kurulabilir mi? Yeniden bu meclis kurulabilir mi? Yeniden bu ziyaretler ve ocakzadeler etrafında toparlanabilir mi? Tartışma üzerinde durulan konulardan bir tanesi bu. Kısmi olarak buradaki hocalarımız da onları söyleyecek. Ben lütfedip buraya kadar bizi davet ettiği için dedeme ve siz dostlara muhabbetlerimi ve teşekkürlerimi iletiyorum. Şimdi sözümü burada tamamlıyorum.